Dostlar yine ee, bir jackpot gibi bir şey oldu daha şu anlık ve şöyle buranın arkasında bir de şu var. E, dolapta bir satchel var. Patlayıcı çanta bir tane var. İşte mermiler, e, D B, altı pat falan filan. Onları da alacağım. E, biri gelmez inşallah. Şu an iyi gidiyor bakalım. Devam edeceğim buradan. Şunu da tekrar toplayayım. Evet şimdi dostlar şöyle muhtemelen bu kapıyı açınca e, market dolabına doğru gidiyor. Galiba bir kapı da burada var. Bir iki kapı ya da bunun arkasına direkt market. Yani ben onun için buradan aldığım sülfürlerle biraz da evimdeki sülfürleri eritip bu eve devam edeceğim. Şu anda bu kadar bırakıyorum. Tabii siz bu videoda e, muhakkak bu evi raidlemiş olarak görürsünüz. Yani inşallah, umarım öyle olur. Dediğim gibi şu an burada kaydı durdurmak zorundayım. Biraz e, seçil yapıp gelip devam etmek zorundayım. Hadi bakalım. Evet dostlar, e, seçili yaptım. Bir tane de C dört bastım. Bir tane, iki tane teknoloji çöpüm vardı. Yalnız şu kapısı tahta. Yani şuradan yukarı çıkmadan önce şunu bir yakmaya çalışacağım. seksen beş yakıtım var. Belki yetmeyebilir. Yetmezse devamına getiririm. Aa bir dakika lan. Zaten ben bunu kırıp bunu alabiliyorum. O zaman benim direkt şöyle içeriği kırmam lazım. Dediğim gibi burayı kırdım. Yani varsa şurada bir kapı. Tabii burası kare olduğu için zaten kapı yoktu. Bir dakika, bu yapı kare mi? Kare kare. Tamam.
Burayı kırınca direkt şeye ulaşıyoruz. Oto-, otomata ulaşıyoruz. De can ne kadar? seksen beş bayağı az iniyor canı. Şu an kaç? yetmiş. Yani şu an yapamayacağım galiba ama birazdan dönüşte burayı da kırıp, ee, otomatı da alırım. Ne kadar canı? Tamam, kırk dört çok yok. Önceliğim diğer kapı olacak. Tareti atlattık güzel bir şekilde. Şöyle bir çıkalım. Yani buraya satchel atayım ya. Boş ver. Hadi bakalım son bir. Yani umarım bu ev bildiğimiz lootlu bir evdir. Sadece otomat evi değildir. Çünkü genelde öyle de oluyor. Gerçi o kadar sülfür bulduk herhalde. Loot evi olabilme ihtimali yüksek. Taret mi var? Lazer görür oğlum. Oo, çok güzel abi. bir K, bir, bir iki yüz barut. Çok güzel, iki K'da sülfür. Buradalar, buradalar. Ya buraya C dört atabilirim aslında. Geri kalana Satchel'a devam ederim. Şu an çok iyi oldu bu arada. Yani bu evden kâra ge-, yani şöyle geçtik yani. Diğer malzemelerle birlikte. Hatta yukarıdan sanırım beş K yakın çıkmıştı. Şimdi buraya kaç satchel gidiyor? iki gidecek galiba. Bir tane patlasın bakalım. Yetmezse eğer yine <laughs> gelen sülfürlerle satchel yaparım. Çünkü bu evde bayağı loot var gibi gözüküyor. Yani tek satchel'a gidiyor şu an. Oha lan, üç satchel mı gidiyor buraya? Vay anasını. Bir C dört üç satchel. Dedim garaj kapısını satchel'a patlatmak bayağı sıkıntıymış. Bir dakika abi. Chest odası. Oo dur. A K S M G body çok güzel. Yalnız benim yani şu an kaç satchel gider ki buraya? Bir, bir tane at. İki tane at. Şurayı kırsam acaba fake duvar mı arkası? Yani iki duvara dört yüz altmış gidiyorsa bayağı bir satchel gidecek abi buraya. Neyse elimizdekileri patlatalım, eve dönüp tekrar basarız. Çünkü bayağı bir barut ve sülfür çıktı. Evde de var şu an hatta fırında. Evet, muhtemelen üç dört satchel daha attık mı? Buraya da gireceğiz. Ya şurayı bir girmek istedim aslında. Neyse bakalım. Evet beyler, uzun uğraşlar sonucu dört roket yapabildim. Ee, on dokuz tane satchel'ım var. Zaten bir tanesini buradan alacağız. Bir tane vardı sanırım burada, aynen. Ee, ya bu ev bizi zarara da sokuyor biraz. Hani şu an emin olamıyorum. Bunda, bu üstümdekiler de yetmezse hala eve girmeye. Lan nereye sıkıyorum? Buraya sıkacağım.
Bu üstümdeki roket ve e, satchel'lar da hala girmeme yetmezse bilmiyorum nasıl kasacağım. Evde zaten hazır bekliyordu. Bir de bu evden aldıklarımla birlikte şu an yaptım bunları. E, bir parti daha yapabilirim aslında. Nereden baksanız bir on beş satchel'a yakın yapabilirim yine. Ondan sonrası artık biraz zarara kaçıyor ama tabii evde de güzel loot var gibi gözüküyor. Yani direkt buradan girsem de olurmuş aslında da. Burası ana loot'a mı gidiyor onu bilmiyorum. Şu an ben şu beni şöyle döndürüp buraya getirecek galiba. En olmadı artık duvarı mızraklayacağım. Böyle başka çare kalmayacak. Hadi abi. dokuz, sekiz, üç. Lan tam da gece oldu ya. Taret maret yok değil mi? Tamamdır. Burayı aldık. Ne vardı burada? Satchel bir tane. E şunları bir dura koysun. Hmm, bombayı da alayım. Yatak inşaat engeli var, atamıyoruz. Yatağı geri koy abi. Neyse tamam, devam edelim bakalım. Hadi abi. Ya buraya roket mi sallasam? üç satchel, üç dört satchel mi atsam? Satchel at ya. Devam et direkt böyle. iki, üç. Bakalım üç tane de gidecek mi? Kaç tane kaldı? yüz elli. O daha gidecek buraya. Lan dur. Aa, bir saniye. Burası direkt loot odası mı? Yani bunu zaten gördük. Bu kadar mı? Oo dur. S M G body. Güzel. Ya şu an kârdayız da burası nereye gidiyor onu merak ediyorum. En çok merak ettiğim şu duvarlar fake mi arkası? Yoksa ne var orada? Puki. Ee, T C falan nerede? Aşırı merak ediyorum şu an. Acaba burası T C mi ya? Roket sağlasam mı oraya? Yani burada alınacaklar ne var şu an? Bakıyorum. Ee, L F A'lara dikiş setini at abi ya. Dikiş seti deli gibi var. Bunu da at. Bunu al. Satchel'a girerim aslında ya. Buraya rokete gerek bile yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Yani şuradan alabileceğim. Aslında buradan güzel scrap çıkardı da. Şöyle yapabilirim abi. Şöyle ölmeden tek tek sallamaya çalışayım. Çok güzel. T C. Vallahi dediğim gibi T C. T C'yi yakmaya gerek yok aslında ya. Direkt satchel at geç. Demek ki bunun arkaları fake. Ev sadece bu kadar şeyden ibaret.
Bir saniye abi, T C'de, T C'de pek bir şey yok. Yani şırıngaları bırakıp metalleri getirebilirim. Dur abi dur. Ondan önce benim buraya T C koymam lazım. Evet dostlar, güzel bir raid videosu oldu. Hani ben bu itemleri bir taşıyacağım bir de. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Rust videosu için kanalıma beğenip, e, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ben şurayı bir ayarlayayım bari.